Aha, günaydın arkadaşlar. Sabahın bilmem kaçı. Şu an Ayşe'nin odada tutmak için uyandım.
Bayılmışım amına koyayım.
Böyle bir tane oda buldum ya sabahtan beri. Bir yarım saattir falan arıyorum. Anca bunu buldum yani. Şöyle bir arkadaş var ama bu yetmiş üç level, büyük ihtimalle yetmiş beş kasıp gidecek. Ve başka kimse yok. Diğer odaların hepsi dolu. Ve burası da fena değil yani. Zaten büyük bir oda tutamam. Gönül isterdi ki büyük odayı tutayım ama şu an o kadar güçlü değilim. Bu oda bence benim için kafi. Çok slot da yok ama olsun. Çünkü oda yok. Macera başlıyor. Balık etkinliği başlamıştır. An itibariyle. Bu kadar geçenki etkinlikten oynayamadıklarım vardı. iki yüz işte seksen tane, seksen küsür taneydi. Onları da oynayacağız bu sefer. Ya klasik balık yani, balığın bir numarası yok. Bir heyecanı da yok.
Ananı.
Bu server zaten şey, hani buraya general falan atan da yok.
Altaylardan Tuna'ya,
Altın ton balığı. Serbest bırak mı diyorduk? Of. Taze taze. Benim tuttuğum her balık taze. Aa, röfle. Röflenin yanına tutacağım. Şu röflenin saça bak, çok iyi ya.
düştüm kara sevdaya. Loy loy gönül güzel yarası var.
Bayağı burası kalabalıklaştı yani, muhabbet dönüyor. Zijin. Oğlum Zijin çok tanıdık geliyor. Zijin. Bununla biz bir şey yapmıştık ama. Röfle zaten. Röfle reis, saçı e, güzel olan reis. Bu Ayıp isimli birisi. Bu da Ey, bu ikisini bilmiyorum, ilk kez gördüm. Burada eşkıya. Şu adam, burada bir tane adam var şu herhalde. Anahtar aralarında anahtara gidiyor, sonra geliyor buraya balık tutuyor. Yani o şekilde balık herkes tutmalı. Bugün işler kesat.
Müziği duymayanlar dans edenleri deli sandılar.
Bir, iki, üç. Ay çok komik ya. Merhaba. Ufak bir böleceğim. Beğendiysen videomu beğenmeyi unutma. Bana abone ol. Yorum at. Discord'uma gel. Twitch'ten takip et. Eğer destek olmak istersen aşağıdaki kayıt linkimden kaydolup güzel bir başlangıç yapabilirsin. O oynamaya geçtim. Tam iki bin tane tuttum. Birden oynamaya geçtim. Kayda girmedim yani. Neden yaptım bilmiyorum. Ve yine tabii ki iğrenç, leş ötesi, leş, boktan bir başlangıç yapıyoruz. Biraz oynayayım.
Gidecek ömür ahvaline yandım.
Vay. Bak noktaya koysam şu an Bitmişti oyun. Of of. Arkadaşlar son hazırlıklar son hızıyla devam ediyor. Şimdi kendime bir silah fişi ve savaş yaban domuzu almak zorundayım. Ve bir tane. Aa, önce paramı çekeceğim. <laughs> Paramı çekeceğim, paramı çekeceğim. Bakın üç won yetmiş M param var. Paramı çekmeden ne yapıyorum? Şimdi bir tane savaş yaban domuzu alacağım. Çünkü canavar veriyor. Bir de kostüm, siyah görünümleri. seksen sekiz M. Bunu alak abi. Çünkü düzü, düzü zaten seksen M. Bir de şimdi ben bunu alsam şey getirmeye çalışsam doksan M hatta. Ben şimdi bunu alsam Efsun getirmeye çalışsam on kritik. Gelmeyecek. Gelene kadar belki çok param gidecek. Bunu da taktık. Savaş yaban domuzum da var.
Altaylardan Tuna'ya.
Evet abi, bir de şu pelerini de aradan çıkartalım. Paketi kırk M'den toplam dört, sekiz, on iki, on altı, bir on altmış M oluyor burası işte. <laughs> Evet. Bir on, bir on altmış M oluyor burası. Evet arkadaşlar. Hı. Şükür ki hayırlı olsun. Pelerini aldık. Manu'yu aldık. Manu değil de işte savaş yaban domuzu. Elizi aldık. Her şeyimiz hazır abi. Şimdi bak markamız bile hazır. Şimdi tek yapmam gereken toplayan pet düşürüp e, bir gidip deneme yapmak. Bir görevlerimizi yapalım. Şimdi şuraya gideceğim. Şimdi buraya gideceğim. İnşallah geçer ya. İnşallah geçer, inşallah geçer, inşallah geçer, inşallah geçer. İnşallah geçer. Oh my
God.
Süper. Lütfen biyoloğum geçsin. Bak üst üste kaç kere geçmedi. Ha, daha olmamış. Ama lütfen geçsin yani. Ben bir hazırlıklara başlıyorum ya o zaman. Ufaktan. Hii, of şuraya bak, iğrenç iğrenç, her yer dolu. Bunu ben birine vereceğim ya. İki saat, iki buçuk saat falan kalmış. Yeni başlayan birine vereceğim. Faydalansın. Bakalım buralarda yeni başlayan biri var mı? Cookie var şurada. Cookie var ya. Al artık.
Alsana.
Sets go up. Neredesin lan Sets go up? Hı. Sets go up sana. Dur lan kafam karıştı. Bir de bunu vereceğim.
Al. Hii. Rica ederim. Adam giydi ama iki buçuk saat sonra gidecek. <sighs> Bir sevap daha işlendi. Şimdi ne yapsam ya? Ha, ben gideyim Metin falan keseyim. Şu tepe görevini falan tamamlayayım. Ee, Metin ikinci köyde kesebiliyorum değil mi hala? Maalesef. Arkadaşlar Alengis burada ve gerçekten ya hala almamışsın be kardeşim. Hani üçüncü el almıştın? Ama almış da olabilir, bilemiyorum. Bir de otuz bir level olmuş. Kolay gelsin. Yani herkes kralı yakala, kralı yakala diye diye her yere çar, çar bırakılmış. Çar. Ey baba, biz nerede kasacağız bu met-, metin? Metin kesmek zorunda değilim ki lan. Doğru. Ben de burada slot kesebilirim. Tabii yer bulursam. Bu insanlardan. O deri ayakkabım satılmış. Bakalım kaç paramız oldu. Güzel. Eksiğimiz bitti. Paramız bile var yani üstüne. Aha Metin. Evet, buraya bıraktım çarı. Bir yandan E T P kasıyoruz. Şu an zaten bekleyeceğiz Robin düşürme saatine kadar. Balıkçılık bitti bu arada. Balıkçılıktan kastıklarımı da göstereceğim size. Ee, şimdi Ayşe açacağım. A- asıl bu arada bu Ayşe'nin açmamızın sebebi kritik delici yani. Kritik delici. Ortalık biraz elli altı oldu yine. Hızlı hızlı açacağım ya. Uf. Ayşe açmayı var ya gıcık kapıyorum ya. Gıcık. Bunun daha iyi bir yöntemi yok mu? Daha kolay. Bu sefer de ben map'in anasını belledim. <laughs> Ne yapabilirim? Bitti. Hı. otuz tane delici, seksen beş tane kritik. O kadar saçma çıkmış ki bunlar. Çok oranı çok garip çıkmış. Bugünkü simya görevini de alıyorum. Ve Robin başlamış. Robin düşürelim. Metin bulamıyoruz ki ya. O- ortalık o kadar kalabalık ki. Herkes bir tarafa bir çar bırakmış. Şu kralı yakala. Bu arada harbiden benim kralı yakala ne kadar oldu? Çok yavaş kasıyor ya. Hii, eldiveni takmadım. Eldiveni takmadım. Aha vallahi düştü. İşte bu. Şimdi E T P yapmam lazım. Geçen de çok hızlı düştü. Şunları da göstereyim. Balık sandıklarını. Depoda da var şimdi bakın. Bu depo full orta. Şurada bir tane küçük varmış sadece. Sayalım. beş, yüz on dokuz açım. Toplam yüz on dokuz açım olmuş. Bence güzel. Çok güzel yani. Şimdi ben bu çarı otomatik ava bırakacağım. Neden? Kral kartı kassın diye. Bakalım ne kadar kasacak, ne yapacak. Ufaktan onları böyle kasmaya başlayalım. Kral kartlarını falan ki oradan da para gelecek bayağı. Bu etkinliği de değerlendirelim. Şimdi bunların hepsini alıp bakma fikri. Çık aklımdan. Bilin bakalım neredeyiz abi. Tabii ki gergin görünüyorum. Korlarımız yirmi tane oldu. Ben bunları açacağım. Kendi önceden açtıklarım da vardı bak. Açıyorum.
Ben bu amellerim ile
Wow. Şimdi bunları atacağız. Of. Ben önce dandikler, dandikten başlayacağım ya. Hı. Hı hı. Hı hı. Anlıyorum. Bok. Hmm. Altyapı olacak yani zaten bir amacımız yok da. Bak kandırdım. Hii. Ay şuna bak leş. Ay Allah senin cezanı. Hii. Abi çok kötüydü. Çok kötüydü. Ay iğrenç geçiyor lan. Ha iyi. İyi bari bak bu en azından. <coughs> Ölüyordum lan. Altyapımız oluştu yani bir şey bir işe yaramadı. Ben niye bunları açtım şimdi ya? Çok saçmaydı neyse. Evet. O an geldi. Evet. Ayışına hazırım. Son kontroller. on beş ateşli kostümlerim. on kritik silah fişim. Zırhımda on ateş var Allah'a şükür. on beş ateş kask. Bak her şeyim tam. Tılsımım. Bir tek küpem yok. Bunlarım her şeyim tam. <sighs> Pelerinlerimizi aldık. Bunlarımızı aldık. Her şeyimizi aldık abi. Şurayı bir düzenleyelim. Boş şeyleri depoya koydum. Hazırım. Geldim işte dostum. Yüzün gülsün.
Bakalım çar dayanacak mı? Şimdi şey alacağız ha. Geçiş bileti alacağız. Böyle daha mantıklı çünkü çok gidip geleceğim. Otomatik ev alacağım ki oraya şimdi bırakacağız ya. Bir haftalık alacağım. Bir kişiye sordum. Budur abi. <clears throat> Şimdi gidiyoruz yani. Direkt gidiş var mıydı? Ben şimdi böyle direkt gide- gidiyormuşum. Gidiyormuşum. Allah billahi gidiyormuşum abi. Çok heyecanlıyım. Ne bileyim işte böyle bizim bize çataşan, şey yapan, bulaşan, kesen, dalan bilmem ne. Umarım olmaz. Olacaktır büyük ihtimalle ama olursa da yapacak bir şey yok tabii ki. Oyun bu. Şu anlık pek hile göremedim. Ben buralara bakmıştım. Haydi. Çok heyecanlıyım gerçekten. Niye bu kadar heyecanlıyım bilmiyorum. Bu arada sabah gösterdiğim odayı e, kaptılar mı? Kaptılar demeyeyim de.
Çöktüler.
Diyeyim yani. Biz de başka bir oda bulduk. Oralara ben kayıt alamadım da. <clears throat> Şimdi size göstereceğim odayı. Büyük odayı falan zaten tutamam. Öyle güçlü değilim. O odayı şey yapacak gücüm yok zaten. G falan olsaydı en azından skillim daha iyi olurdu ya. Ama neyse.
Düşüneceksin işte o zaman.
Bak bu da üçüncü el almamış. Nabukadnezar. İlk girişi bu. Uçarım buraya ilk girişi. Çok duygusal şu an. Bu arkadaş buraya kapacak mı acaba? Ee, evet ilk çöküş yaşandı. dört dakika mı ne var? Şeyin başlamasına. Ayışı'nın başlamasına ve bu arkadaş geldi bizi kesiyor.
Mehmet, bir kameraya doğru yaklaşsana. Allah'ını seversen bir yaklaş yaklaş.
Abi acı bana. Sen adamın dibisin. Tamam dedi ama. Ha tamam gitti. Teşekkür ederim Depo Hilal. <laughs> Abi çok hızlı ikna olmadı mı? AYIŞIĞI dediğiniz pis olur. İğrenç olur. Leş olur. Böyle pislik akar yani. Hasarımız birazdan göstereceğim arkadaşlar. Allah büyüktür. Arkadaşlar Allah'ın dediği olur. Sen yüzümüzü kara çıkarma ya Rabbi. Ya Rabbi başlıyorum. Aa eldiven takmadım lan. Ben salak mıyım? Tak eldiveni çabuk seri. Evet X altmış bir mi geldi şimdi de ya? Şimdi sen mi geldin kral? Aa on ateşli şey zırh düştü. Valla. Şimdilik temiz bir başlangıç yaptık ha. Makine mübarek.
Sen kimsin lan? Amına. Siktir git la.
Benim yani şu uçarın duruşu yetiyor.
Havasına, suyuna, taşına, toprağına. Bir zaaf ya da bir zevk dostuna.
Her köşesi cennetin.
yetmişer Waffen. Bunlar AYIŞIĞI define sandıkları düşüyor. Bunlar almıyor. Bunlar ne yapıyor ya? Abi e, Alpveron diye birisi geldi. Beni durduk yere kesti. Sonra ben de onu kestim. Ve şu an gitmiyor. Şimdi mesela ben bu arkadaşı keseceğim yine.
Puh, suratını s**eyim senin. A**ına koyduğumun evladı.
Git işte git. Gel, ben ben de geldim kes beni diyor. İlk kez mi hayatında şampiyon level çarın oldu? Sadece bunu soruyorum. otuz levelim çünkü. Abi ortalık karıştı. Ben de başka bir yerinin odasına geldim. Başka birinin odasına geldim. Ortalık şu an çok karışık. Ne oluyor? Cık. Yazıklar olsun be. Yazdım. Gelin dedim. Beni koruyun dedim. Bir Allah'ın kulu da gelmedi be.
Bir kere geçmiş olsuna gelmedin bana. Evet. Ama bir kere geleydin be bak. Vallahi bekledim ben.
Penceresi.
Sabah sekizden beri şu odada bekliyorum. Şu oda mıydı? Ha şu odada işte. Nasıl satayım? Abi şimdi bu geldi kesiyor. Ben anlamadım ya. Lan şurada dört yüz tane kastık. Lütfen bir rahat bırakın. Selamünaleyküm. Arkadaşlar bir durum güncellemesi yapayım dedim. Uzun zamandır kayıt almadım yani. Kaptırdık kendimizi. Şu anlık rahatsız eden yok. Öyle gelen giden yok. Arada bir böyle geçiyorlar falan. Arro hiç bakmadım. Arkadaşlar otuz altı olmuş kralı yakala arkadaşlar. Bu ay ışığında bir e, düşman edindim. İsmi Alpveron. Alpveron. Ve işte onun bir tane bir tane şampiyon bir çar yapmış. Hayatında ilk kez yapmış herhalde. Diyor ki otuz levelim gel beni kes diyorsa falan diyor. <laughs> Ne anlatıyor? Benim çarı indirtme şimdi. Niye indirtme dedim? Çünkü anahtarda. Allah'ım yardım etti. Teşekkür ederim.
Birinci kata gerçekten dönmek istiyor musun?
Evet.
Akıllıca bir seçim. Burada kalmak çok tehlikeli.
Evet, etkinliğimiz bitmiştir. AYIŞIĞI etkinliğimiz. Ben de bittim. Hiç iyi değilim yani. dört saattir oturuyorum burada, kalkmadım. Tuvalete bile gitmedim yani. İyi değilim. Bu kadar kastık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz paket kastım. Bir de yüz otuz bir tane. Bu işin raconu, jargonu şu şekildedir. Yarım kalan paket bana kalır. Yarım kalan paketler açılır. Diğerleri satılır. Ben böyle öğrendim. O yüzden Ayşe şu anda bir on beşmiş.
Güzel. Yani kötü <laughs> aslında ama bunu bir, bir şekilde atacağız pazara. Bir de şöyle iki tane zırh da düştü Efsun'du. Bir on ateş savaşçı zırhı, bir de e, otuz S T R sura. Kutsama kağıdı bu kadardı. Bu kadar kasmış. Ne kadardı ben en başında bilmiyorum. Bakmadım. Baktıysam da bilmiyorum, hatırlamıyorum. Bir de en güzeli Kralı Yakala kasmış. Bakar mısınız? otuz altı olmuş Kralı Yakala. Pazarımızı kurduk. Bunları limondan salladım. Giderse gider, gitmezse bak bunlar kaç haftadır burada örümcek kapladı. Bunlar bekliyor burada. Bunları da bir on on dörtten en ucuzdan attım. Çeksinler yani, bitsin gitsin. Yani güzel bir etkinlikti. Sakin bir etkinlikti. Beklediğimden daha sakin geçti. Hani ben daha böyle şey olur diye düşünüyordum. Ama pek karışanımız olmadı yani. Budur yani. Ben şimdi bu arada çarımı hazır Robin var ya, toplayan pet şey, otomatik hava bırakacağım yine geçenki gibi. Ve sonra gidip uyuyacağım. Çok pis uykum var çok. Yani direkt uyuyacağım yani. Direkt uyuyacağım. Bay bay.